İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uyuşturucu ticaretine yönelik 77 ilde son 3 haftada icra edilen Narkoçelik-45 operasyonlarına dair verileri sosyal medya hesabından paylaştı. Cumhuriyet Başsavcılıklarımız ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince 6497 ekip, 16.168 personel, 30 hava aracı ve 63 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla Samsun'da aralarında bulunduğu 77 ilde Narkoçelik-45 operasyonları düzenlendi. 4 ton 31 kilogram uyuşturucu madde, 2 milyon 244 bin 148 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. 2587 şüpheli zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı.